Birisine birisine gönül verdim birisine, rastlamak çok zor şeydir böylesine.
Ne deterjanla yıkıyorsun? Ben yıkamıştım onları zaten.
Ama iyi yıkanmamış. Bak şimdi tertemiz oldu.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Onu da çok iyi yapıyorum yani.
Bir de evde çocuk ne var? O deterjanlara, Aa. o şeylere nasıl dayanmıyor?
Sizin geliniz kıymayı bile kavurmamış ya.
Biz öyle yiyoruz, öyle seviyoruz.
Çiğ mi
Annem evet biz çiğ yiyoruz.
Ya.
Siz böyle sevmeye devam ederseniz bizim işimize gelecek. Siz böyle sevmeye devam edin.
Yandım ya. Ne yapıyorsunuz?
İyi oldu zaten, üstü zaten uygun değildi dedi.
Ben kızımdan İlayda'dan özür dilemesini istiyorum.
Gelinim Mutfakta yeni bölümüyle Salı günü Kanal D'de.